Yuva gerçekten çok büyük. Ama o yuvayı kullanan hayvan da büyük. Bir akkuyruklu kartala ait bu yuva. Geliyor mu? <laughs> Eşi de burada.
Ha. Allah.
Size hayvanın yuvasını göstereyim dedim ama hayvanlar da burada daha gitmemişler. Akkuyruklu kartalın ee, dönemleri biraz daha farklı diğer göçmen kuşlara göre. Şu an yakınlarımızda uçuyor. Hayvan çok ihtişamlı, çok güzel bir kuş. Tam şurada bir yerde şu an. Çekim şu an e, zor oluyor. Çünkü sadece makinelerle yapmaya çalışıyoruz, tripod kullanmadan.
Evet, su burada çok güzel ya.
Hmm.
Tam yani kartalın e, suya dalıp çıkabileceği bir düzlük var burada.
Akkuyruklu kartalı geçtiğimiz günlerde görüntüledim. Ben aslında akkuyruklu kartalı yıllar önce yine görüntülemiştim. Aynı bölgede tekrar karşıma çıktı. Ee, Avrupa'nın en büyük, en iri kartalı akkuyruklu kartal. Gerçekten çok büyük bir cüsseye sahip. Kanat açıklığı iki yüz ile iki yüz kırk santim aralığına sahip. Yani bir insan boyundan çok daha fazla. Ee, yaklaşık da beş altı yedi kiloya varan boyutlara, kilogramlara ulaşabiliyor. Ee, avladığı hayvanlar arasında balıklar genellikle ağırlık gösteriyor. Ama e, tavşan vesaire gibi büyük canlıları da yine avlayabiliyor. Yani ben e, hangi kuşu çekiyorsam o an on, en çok onu seviyorum. Akkuyruklu kartal da gerçekten ihtişamlı, kuşlarla ilgisi olmayan bir insanı bile kendisine hayran edebilecek, aşık edebilecek bir tür. O yüzden bir e, kuş fotoğrafçısı için akkuyruklu kartal görüntülemek büyük bir önem arz ediyor. Zaten e, hayvanın doğal güzelliği çok uzaktan fark edilebiliyor boyutundan dolayı. İnsanların yaban hayvanlarına ilgisi büyük. E, birçoğu merak ediyor, birçoğu tanımak istiyor, daha yakından görmek istiyor. O yüzden bunları paylaştığım zaman ilgi genellikle güzel oluyor ve e, iyi geri dönüşler alıyorum. Sosyal medyada da yine oldukça fazla izlendi görüntüler. Bizim topraklarımızda yürüyorlar ve e, bu coğrafyada, bu habitatta önemli bir e, rol oynuyorlar. Zincirin bir halkası bunlar. Ee, şu an onları en çok tehdit eden şey aslında yine biz insanlar oluyoruz. Ee, yaşadığı yerleri tarım arazisi yaparak veya e, yaşadığı bölgede fazla insan aktivitesi, yapılaşma yaparak onları aslında ürkütüyoruz ve e, üremelerinde belki burada engel olabiliriz böyle zaman içerisinde bu faaliyetler artarsa. E, o yüzden aslında kırsalda insan yapılaşmasının biraz daha böyle e, Dikkat edilerek yapılması gerekiyor. Doğayı, yaban hayatını, hayvanları göz önünde bulundurarak bu eylemler yapılırsa hem doğamız için hem de bizim kendi topraklarımız için çok daha iyi olacağını düşünüyorum.
Veriyoruz. Verme. Ben
Bir tane kız vardı ya. Sivaslı.